Hadi bakalım.
Şimdi bir sağa sola da biraz açmamız lazım. Sonuna gelmiştik diye hatırlıyorum. Buradan mı devam ediyorduk?
Buradan yapalım ya.
Aynen. Şuradan devam edelim de biraz ilerletmemiz lazım şurayı. Burayı da bir şeye göre ilerletiyorduk ama.
Vallahi hatırlamıyorum.
En azından kaça kadar ilerlettiğimizi unutmayalım da karşıda da ona göre ilerletiriz. Aha elmas çıktı amına koyayım. Bende servet var mı?
Hemen cevher. Servet va...
Yok bende. Al.
Sen servet olan kazmayı almadın mı yanına?
Abi servet yok bunda. İpeksi dokunuş, kırılmazlık ve verimlilik var.
<gasps> Dur dur dur.
Elmas alamaz.
Bunu da aldım herhalde. Abi beş tane geldi pire. iki tane kırdım, beş tane elmas geldi. Dur bir altını kazalım bunu.
Altını değil bir etrafını katalım bence.
Dur şöyle.
Akıyor mu oradan ya?
Akıyor be baba. Abi.
<clears throat> Arkam da delikmiş amına.
Abi on tane elmas geldi de. Dur bekle ben alayım.
dört bin yedi yüze kadar kazalım burayı o zaman.
Tamam.
Lav sesi var. Dikkat et. Oh be huzur varmış amına koyayım be.
Geçtin deme elmas.
Ha.
Bunları abi her madenden çıktığımızda yenileriz. Abi aşırı hızlı ya.
Tamam, burası son. Burası son. Aynen, burada daha bir hızlı.
Alma alma. Zaten geleceğiz ya. O zaman zaten illaki alacağız. Sen bilirsin.
Aşağıya almıyoruz ki.
Yok orada görüp illaki alacağız onu ya.
E şimdi ne alayım, ne olacak?
Bir şey olmayacak.
Ben ne bu kadar tatava yapıyorum o zaman? Az bir saniye.
Tamam burası dört bin altı yüz yirmi. Yani kaç oluyor? dört bin yedi yüz müydü? seksen mi?
Ne diyorsun anlamıyorum.
Tam olduğun yer dört bin altı yüz yirmi bak şurası. Tamam mı?
Ee, orayı da mı o kadar kazalım diyor?
He, seksen blokta. seksen blok değil mi?
Ha dur bir dakika.
Şimdi
Şuradan bakalım.
tam oradan bak.
yirmi bir, yirmi ee, ne oluyor? seksen blok oluyor.
Şimdi şuradan başlayıp
Şurası kaç? on beş. seksen blok kaç oluyor? doksan beş. Yok pardon lan. Aynen.
geriye düşecek.
Yok, geriye düşecek. Ee,
Ee, üç yüz, üç yüz yirmi.
yüz düşse on beş, yirmi, otuz.
Nasıl oldu?
otuz. dört bin altı yüz, dört bin beş yüz otuz. Öyle değil mi? E dört bin beş yüz olsun abi. Düz olsun, ne olacak ki?
Ee, kapatmışız.
Kapatmışızdır. Abi kömürlerin hepsi burada pire.
Hani nerede? Ocak nerede lan? Ha, orada ma- cevher bırakmışız bak.
Şimdi şu düzgün taşları ben üzerime alıyorum.
Şunu, ben şu an sadece elli iki tane düzgün taş aldım.
Tamam mı?
Gerisini buradaki sandığa bıraktım. Geri giderken alırız.
Düzgün taşları üzerine al bence. Çünkü önümüze şey çıkarsa yamarız.
elli iki tane var. Yetmez mi?
elli iki tane.
Bir altmış dörtlük alayım hadi. Boşuna da üstümü doldurmayayım diyorum. Şimdi e, git gel yapınca kazma git gel yapınca kazma bitiyordu ve duruyorduk mesela.
Tamam ben alayım ben. Tamam bende var.
Şu an bitmeyecek. Bir süre kazabiliriz. Üzerimize yer kalsın yani. Hadi elli ikiye bırakacağım.
Tamam bende var zaten biraz.
altmış dörtlük dursun bende bence. Şimdi buradan gideceğiz. Bir tur gideceğiz. E, dört bin yedi yüze kadar gideceğiz. Öbür taraftan da dört bin beş yüze kadar gideceğiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşılmadı. Şimdi nerede ne yapıyoruz? Bir daha söyle.
Bir dakika ya. Burası niye böyle?
Burayı sen iki yanlış kazdın.
Ha, şöyle yapacağız.
Şuradan. Tamam oradan sen gir.
Az bir çık içimden ya. Şimdi buralardan gireceğiz ya. Karşıya geçince sola doğru dört bin beş yüze kadar kalacağız. Sağa doğru dört bin yedi yüze kadar kalacağız.
Tamam hadi.
Sonra araları şey yapacağız işte. Ve elmas falan görünce durayım mı sen al?
Dur dur.
Lav sesi var, dikkat et.
Torcun var mıydı?
Var, kırk tane var.
kırk tane yeter.
Tart tart kazıyor abi, böyle bir şey yok ya.
Abi ben şu an demir kazma bitmedi.
Öbüründe bu kadar hızlı değildi.
Hani bitsin diye bakıyorum resmen gözünün içine de az kaldı.
<clears throat> Oyun oyuna benzedi be amına koyayım. <laughs> Deriydi meriydi. Kediydi köpekti.
on dokuz tane elmasımız var şu an. Bu madendeki karımız yani elmas olarak on dokuz.
Büyük kasamıyoruz. Buranın kötü yanı da bu. Sanki önceden daha çok büyük kasılıyordu madende.
Abi otuz oldum ben. yirmi yedi idim, otuz oldum.
Ben hala yirmi yediyim.
İşte sen de...
Ama diğerlerini sen aldığın için.
Evet. Şimdi şuraya gelip şu malzemeleri bırakayım da ben yanıma düzgün taş alayım ya.
Şimdi kızıltaşı almak için bunu bir daha kazacağız. Öyle de bir şey var. Ben hep cevher olarak alıyorum.
Sen iki posta kazacaksın.
Ne yapıyoruz şimdi? Ben üzerimdekileri şuraya bırakayım. Sen ne yapılacaksa yap, olur mu?
Kazılacağız yine. Şu düzgün taşları al.
Yok yani altmış dört tane aldım yeter. İpeksi dokunuş var zaten bende.
Oğlum demin de yeter diyordun. Ha yani. Şunları bir birleştireyim ben ya pire.
Ben şuradan girdik zaten.
Crafting table yok. Ha.
Ben bu taraftan girdik zannediyorum. Bu taraftan geldik.
Şimdi dur ayarlayalım şöyle. Tamam, başka kızıltaş kalmadı herhalde.
<clears throat> Cevherleri var. Cevherinden bir şey olmuyordur herhalde. Ben demirleri de mi cevher olarak? Geç onlar cevher olarak geliyor.
Ya kömürleri.
E, onları ne olarak alıyorum? Ha, kömürler de kömür cevher olarak geliyor. <laughs> Ne saçma oldu ya. E, cevherini ne yapacağım ki ben bunu? Bir işe yarasa neyse.
Evet abi, şu elması da buraya bırakayım da. Madenin bir bir türlü hali var. Ha, kömür bloğu yapabilirim.
Sanki magma bloğunu da mı blok olarak almışım gibi. <laughs> Parlıyla böyle parlıyor muydu bu?
Magma bloğu mu? Şimdi şunu şuraya bırakayım, şunu şuraya bırakayım.
Redstone cevheri, kömür cevheri. Yine sevdiğim şarkı çalıyor.
Ah, bir dakika, toprağı buraya bırakayım, çakılı falan. Andezitti mandezitti. Şunu şuraya alayım. Şöyle demiri de.
Kafadaki gitti, ayaktaki deri duruyor ya.
<laughs> Ha, yapayım ya onu. Neyse gerek yok. Ya da yapayım ya. Neyim gidik benim? Kafa yok, ayak yok. Yapacağım sike sike. İstediğim bir şey var mı?
Ayağında var la ayağında bir şey.
İstediğim bir şey var mı?
Benim şu an yok. Kırılınca yaparız. <clears throat> Hatta şey istiyorum ben ya. Şu madenden yeterli malzeme çıkarsak elmasa bürünelim.
Ha, öyle yapacağız zaten.
Ama büyümüz yok. Onun için büyü
Yok yok, onu ayarlayacağız işte bir şekilde. Büyük kasacağız falan olacak filan olacak. Inter olacak, bilen olacak. Bir dakika. Şimdi bu taşlar var. dokuz tane torç var. Tamam yeter, gel vuralım. Nereden vuruyoruz? Abi buradan çakalım gel.
geldi be abi.
Yemek alıp madene geliyor, acıkmıyor. Evde ıvır zıvır iş yaparken acımızı ölüyor. <laughs>
Şaka maka bayağı gidiyor ya. Gayet dayanıklı bayağı.
Şıkımkı bayağı gidiyor. Gör bak. İyi. Kenarlardaki çakılları bile almıyorum artık. Yeter amına koyayım. İçim dışım çakıl oldu. Önüme çıkanı alıyorum sadece.
İçi şey var mı elinde torcun?
Var.
Amına koyayım, kömür çıkar dedik. Kömür çıkmadı ya hiç.
Amber çıkar deseydin. Belki amber çıkardı. Buraya da koymuş meşaleyi Ambit'i.
Ki.
Ambit'i kaç tane var burada? <laughs> Selim doğru diye.
<laughs> Aa.
Adam haklı beyler. Keşke kayıt ben de alıyor olsaydım da o çakıl esnasında sen de tanık olsaydın. <laughs> Dünyanın altı boşalacak çakıl. <laughs> Meşaleleri hep aynı yöne koysaydık keşke. Mesela bir de onunla uğraştırma bizi amına
Oğlum az elmas dik. Şey <laughs> torç dik. <laughs> Hadi var mısın sökelim de hepsini aynı yöne.
koyayım. <laughs> Yaparım bu arada.
Kaç elmas var biliyor musun? kırk bir tane abi.
Ya takım çıkarıyız da büyü basması sıkıntı. Ama bu sandıklar yetmiyor şimdi ne olacak? Çakıl sandığı lazım.
Ne yapalım? Bir tur daha kazalım mı, eve mi gidelim? Ne yapalım?
Eve gidelim. Buradan alabildiğimizi alalım, eve gidelim bence. Şu değerli şeyleri alıyorum ben şu an sadece.
Ben de çakılları alıyorum ya. Bir şey yapacağım hepsiyle. Çakmak taşını da alayım. Kızıl taşları bıraktım buraya ama.
Kızıl taşları ben alacağım.
Belli bir kesimini al. Hep, hepsini kullanamayacağız zaten şu an.
Hepsini mi? Bak altınlar, demirler, kırmızı taşlar falan hani e, bunlar bende. Sen de diğerlerini al. Hani çakılıdır. Bak obsidiyeni falan da alıyorum ben. Çakmak taşını da bıraktım. Yer kaldıkça alacağım bak. Tohumun burada ne işi var amına koyayım ya?
Gelmiş yanlışlıkla elimde de demin oraya attım.
Şimdi bak granitlere başladım. Granit diyoritlere başladım. Çakılı al bak buradan. Şu ocakları ateşe verebilirsin bu arada. Çakılı al. Ee, şu çakılı da bu, bu, bu. Diyoriti aldım. Andeziti alıyorum. Diyoriti ne oluyor lan? Kömür cevheri. Granit. Şimdi mesela bir tohumu bırakıyorum. Çakılı bıraktım. Graniti aldım. <clears throat> Şunları birleştireyim abi.
Şunları da alsana.
Bir saniye. Neyleri? Şunları da aldım. Bak çakılları bırakıyorum hala. Toprakları bıraktım. Taş taş. Şu tohumu şimdilik aldım. Şöyle bıraktım. Toprak toprak.
Taşları ben de bırakayım ya. Taşlar burada lazım olmayacak.
Top, toprakları şey yapsana. Bak burada da bir tane çakıl var.
Alayım.